Haberler nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda doçent doktor Muhammed Keskin olacak bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cem, nasılsın?
İyiyim hocam, sizleri sormalı.
Davet ettiğiniz için de ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Hocam önemli bir konu başlığını ele alacağız bugün. Gençlerde kalp krizi. E, bildiğiniz gibi toplumumuzda kalp krizi durumu daha çok yaşlılarla özdeşleşmiş bir şey. Ancak gençlerde de bu durum var. E, haliyle gençlerde bu yaşlarda nasıl ortaya çıktığına yönelik merak içinde. Hani bu yaşlarda neden çıkıyor? İçtiğimiz kahveden midir, yaptığımız spordan mıdır, içtiğimiz zararlı maddelerden midir, nedendir diye. Ben size genel olarak şöyle bir girizgah yapacağım. Kalp krizi gençlerde neden ortaya çıkıyor?
Şimdi kalp krizi demek, önce ondan bahsedeyim. Kalp krizi nedir? İnsanlar bazen kalpteki bir ağrıya kriz diye biliyorlar. Hani göğüs ortasında olan bir ağrıya ya da hissettikleri bir çarpıntıya kalp krizi diyebiliyorlar. Ya da bazen panik ataklarla karışabiliyor. Kalp krizi demek kalbin ana damarlarından, kalbin üç ana damarı bulunur. Ana damarlardan bir tanesinin tamamıyla tıkanması demektir. Kalp damarlarından bir tanesi tamamıyla tıkanırsa bu damarın, bu damarın beslediği yer, yani bir nevi bu tarlayı sulayan e, su kesildiği için tarla kurumaya başlayacaktır. Kalpte de bu durum böyledir. Yani kalbi besleyen ana damarlardan bir tanesi tamamıyla tıkanırsa bu kısım, kalp, bu beslenen kısım tamamen ölmeye başlar. Bizim burada hızlıca, çok hızlı bir şekilde hastaya anjiyo işlemini alıp damar açma işlemini gerçekleştirmemiz lazım. Eğer ilk iki saatte, ilk iki saatte damarı açarsak genellikle kalp fonksiyonları tama yakın kazanıyoruz. Ama iki saat geçerse o kısımda maalesef bir doku kaybı meydana gelebiliyor ve durum biraz daha tehlikeli hal alabiliyor. Peki e, toplumda bu son zamanlarda yani kalp krizinin gençler daha sık olduğuna dair bir izlenim var. Bununla ilgili yapılmış bir çalışma var aslında. Son iki dekatta, yani son yirmi yıldaki kalp krizi sıklığı otuz altmış yaş arasındaki sıklık ondan önceki iki dekat, yani bir e, yirmi kırk yıl öncesindeki e, kalp krizinin sıklığına göre yaklaşık yüzde üç oranında daha fazla artmış durumda. Yani kalp krizi sıklığı gençlerde bir miktar daha artmıştır diyebiliriz. Ama insanlar nedense yani on beş yaşta yirmi yaşta sanki krizler artıyormuş gibi gözüküyor. Bakın bunu net söylüyorum. Bir kişi otuz yaşında erken kriz geçiriyorsa altta yatan mutlaka çok ciddi bir risk faktörü var demektir. Ya bağımlılık yapıcı bir ilaç kullanıyordur. Ya çok ciddi bir stres problemi vardır. Ya ailesel genetik bazı problemler vardır. Bunların bir tanesi kolesterol yüksekliği olabilir mesela. Çok ciddi kolesterol problemleri olabiliyor ve bu kişiler maalesef ama maalesef on sekiz yaşında, on dokuz yaşında kalp krizi geçirebiliyor. Ya da dediğim gibi altta yatan diğer risk faktörleri de olabiliyor. Yani gençler arasında kalp krizi sıklığın arttığını bilinmesi bize, bizler için olumlu bir şey. Neden? Çünkü eskiden sanki gençlere hiçbir şey olmaz. İşte ben ne de olsa yirmi yaşındayım, otuz yaşındayım, bir şey olmaz bana. Sigara bir şey olursa bırakırız. Alkol mü bir şey olursa yaparız. Kilo var, bel çevresi yağlanma var, insülin direnci var, karaciğer yağlanması var. Tamam, şu an görünürde olan bir şey var mı? Yok. Kriz yok sonuçta. E, tansiyon yükselmesi yok. Sanki sağlıklıymış gibi. Ama genç yaşlarda bu durumun ortaya çıkabildiğini ki biz görüyorduk aslında. Ama toplumda bu bilincin artması bizler için olumlu. Niye olumlu? E çünkü insanlar kontrole gelmeye başladılar.
Biz aslında hep söylüyorduk. otuz yaşından sonra erkekler için, otuz beş yaşından sonra, sonra da kadınlar için kontrole gelin diye. E kontrole gelmezseniz, yani biz söylüyoruz çünkü olabilen bir şey bu. Bazı genetik faktörler var. E K G çekilmesi lazım, ekokardiyografi yapılması lazım. Sadece E K G ile tanıyı koyabildiğimiz hastalık sayısı üç yüzün üzerinde. Sadece E K G ile. Yani bir E K G çektirmek on beş saniye, yirmi saniye. Doktora girip çıkmak toplam yirmi dakika. Kalple ilgili söylüyorum bunu. Yani senede bir defa bunu yaptırsalar aslında bunların çoğunu görmeyeceğiz.
Hocam söylediğiniz düşünceden dolayı da gelmiyorlar. Yani ben bu yaşlarda kalp krizi geçirmem herhalde. Gidip kontrol etmeme gerek yok yani.
Ee, son bir haftamı değerlendirdiğimde poliklinik şartlarında düşünüyorum. otuz yaşında kalp krizi geçiren bir hastam vardı. Bu kişi günde iki paket sigara içiyordu ve on dört yaşında sigaraya başlamıştı. Yani on altı yıl boyunca günde iki paket sigara içmesi demek birinin, isterse yaşı otuz olsun, kendi ciddi anlamda riske atması demek, demektir. Nitekim bu kişinin babası da yine kırk dört yaşta kalp krizi geçirmişti. Yani aile öyküsü de var. Genetik olarak da şanssız. Ciddi kolesterol yüksekliği vardı. Bir de üstüne sigara da gelince maalesef otuz yaşında gencecik bir yaşta halı saha maçı yaparken kriz geçirmiş. Ve çok erken bir şekilde geldiği için kalp fonksiyonları tamamen düzeldi. En ufak bir hasar kalmadı. Sigarayı bıraktı ve şu anda diyetiyle mücadele ediyoruz. Yaşam tarzını değiştirmesi için uğraşıyoruz. Yaşam tarzı, bakın şu, şu kolay değil. Bir anda bir kişi kriz geçiriyor. Yani ben daha yaşım otuz. Ee, bir anda yaşam tarzımı baştan aşağı değiştireceğim. Daha önce bir sefer evde yemek yememiş, bir sefer evinde yemek pişirmemiş birisi bundan sonra fast food yeme demek kolay değil. Bu gerçekten zor bir alışkanlık. Yani bir anda insanların alışkanlıklarını değiştirmesi kolay değil. O yüzden aşama aşama gidiyoruz. Önce, önce sigarayı bırakmakla deniyoruz. Sigarayı bıraktıktan sonra e, biraz daha mesela basit karbonhidratlar, işlenmiş gıdaları diyetine çıkarmaya çalışıyoruz. Yürüyüşe yönlendirmeye çalışıyoruz. Böyle böyle e, yaşam tarzını düzenlediğimizde benim hocalarımdan bir tanesi vardı. seksen dokuz yaşında vefat etti. Bu hocamız kırk dört yaşında. Yani bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kalp krizi geçirmiş. kırk dört yaşında bir bireyden bahsediyorum. Sigara kullandığı için. O zaman sigarayı bırakmış ve bu kişi seksen dokuz yaşında vefat etti. Ve kalp yüzünden değil, geçirdiği bir enfeksiyon yüzünden. Yani ya işte kalp krizi geçirdik artık her şey oldu bitti değil. Yani ben bittim, kalp krizi geçirdim, hayati riskim çok yüksek değil. Kalp krizi geçirmiş olabilirsiniz ama yaşam tarzını değiştirdiğinizde bundan sonraki risk çok düşük oluyor.
Hocam şöyle, e, yaşam şartlarını değiştirerek atıyorum sigaradan, stresten bir şekilde uzaklaşabiliyorsunuz. Orada stresi de ekstra olarak sormak istiyorum. Stres bu işte ne kadar etkili diye. Yaşam şartlarını değiştirerek bunlardan belki arınabiliyoruz ama değiştiremediğimiz bazı kalıtsal hastalıklar yok mu? Atıyorum dediğiniz gibi aileden gelen bir durum olabilir.
Bakın genetikle ilgili şöyle bir mekanizma vardır.
Genetik her zaman tetiği çekendir. Ama silah boşsa tetiğe basılması hiçbir işe yaramaz. Yani önemli olan şarjörün dolu olup olmamasıdır. Yaşam tarzımız kötüyse, yürüyüş yapmıyorsak, beslenmemize dikkat etmiyorsak, uyku düzenimiz yerinde değilse, stresi yönetemiyorsak genetik o zaman bizim için bir problem olabilir. Ama ben gayet sağlıklı besleniyorum. Kolesterol düzeyimi yaşam tarzı değişikliğiyle kontrol altında tutmaya çalışıyorum. Ben yürüyüşlerime dikkat ediyorum. Gerekirse ilaçlarımı kullanıyorum. Bu bireyde kalp krizi riski çok düşüktür. Bakın genetik risk faktörleri olsa bile diyorum. Ha, yine de genç yaşlarda göremiyor muyuz? Görebiliyoruz. Bazen gerçekten genetik ciddi bir şanssızlık olabiliyor. Ama işte benim ne de olsa genetiğimde var. E tamam, otuz yaşında kriz geçireceğine mesela yani düz bir hesap için, düz bir hesap olarak söylüyorum. İlk krizini altmış yaşında geçir. Arada otuz yıl var. Ve yaşam tarzı değişikliğiyle kalp krizi en az on beş ile yirmi yıl arasında ertelenebiliyor. Çok önemli bir istatistik var. otuz altmış yaş arasında geçiren kalp krizlerinin yüzde seksen beşi engellenebilir. Yani gençlerdeki kalp krizinden bahsediyorum. Engellenebilirdi. Yaşam tarzı değişikliği yapsaydı, beslenmesine dikkat etseydi, sigara kullanmasaydı, alkol tüketmeseydi, stresi yönetebilseydi bu kişi kalp krizi geçirmeyecekti. yüzde seksen beş. Yani şu an hastaneyi doldurup taşıyan bu kalp krizlerinin ciddi bir kısmı aslında kriz geçirmeyebilirdi. Ama ne oluyor? Sigara içmeye devam. Her sabah e, her sabah güne poğaçayla başlamaya devam. Akşamlar fast food'la devam. Öğle arası e, her yemekten sonra bir tatlı yemek, yanında bir kola içmekle devam. Bunun bir bedeli olacak. Vücut robot değil. Hani bir yerden bir şey verip bir yerden çıkartamıyoruz. Bunun bize bir bedeli var. Stresle ilgili de şöyle bir handikap var. Stres günde dokuz tane sigara içmek kadar zararlı. Önlenebilir kalp krizlerinin en sık nedeni sigara, ikinci sebebi stres. Yani tansiyon diyoruz, şeker diyoruz. Bakın ne diyorum? Stres diyorum. Genç yaş kalp krizleri. Bir kişi otuz yaşında, kırk yaşında tansiyondan dolayı kalp krizi geçirmez. Bir kişi çok genç yaşta şeker hastalığı yüzünden kalp krizi geçirmez. Bunlar kronik hastalıklardır. Aşama aşama, yıllar boyu süren kronik hastalıklardır. Ama bir kişi kırk yaşında ciddi strese bağlı olarak kriz geçirebilir. O yüzden stresi yönetmek lazım. Yönetmek de şöyle değil. Ya stresliyim, yoğun çalışıyorum, yöneteceğim. Böyle stres yönetimi olmaz. Stres yönetimi demek stresten kaçacak yollar bulmaktır. Stresi tanımaktır. Bu yani stres kaynağına illa kaynağı ortadan kaldırmak gerekmez. Kendinizi değiştirebilirsiniz. Ve mesela iş yerinde sabah geç kalma, geç kalkmakla ilgili, işe yetişmekle ilgili ciddi bir stresiniz mi var? Akşam erken uyuyun. İşleri yetişmek, yetiştirmekle ilgili bir problem var. Bunu patronunuza söyleyin. Memursunuz, konumunuza memnun değil misiniz? Bunu dilekçeyle bir ifade edin. Yani bu stresi bir şekilde yönetmek için, altından kalkmak için bir hamlede bulunun. Tamam stresliyim, ben böyle yaşayacağım gideceğim değil. Bunun bize bedeli olacaktır. Hem kalp olarak hem de mental olarak.
Hocam o zaman şunu da sorayım size.
E şimdi saydığınız faktörler az çok bilinen faktörler. Bir de bilinmeyen faktörler var. Atıyorum mesela kahve içmenin etkisi var mı yok mu? Ya da atıyorum Covid aşısının etkisi var mı yok mu? Bu konular hakkında ne söylemek istersiniz?
Şimdi kahve bizim için çok faydalı. Bunu söyleyebilirim. Ama kahvenin e, çok ciddi ayrıntıları var. Mesela günde iki tane kahve içmek faydalıyken günde dört taneden fazla kahve içmek ritim bozukluğunu tetikleyebiliyor. Yani Paracelsus'un bir lafı vardır. Her şey zehirdir, mühim olan dozdur diye. Yani bir şey ilaç yapan ile zehir yapan şeyin arasındaki fark dozdur. Dozunda alırsak her şey faydalıdır. Her şey dediğim yani sağlıklı şeyler için söylüyorum. Ama dozunu aşarsak zararlı hale gelebilir. Kahve kalp damar sağlığı için koruyucudur. Karaciğer yağlanmasını engeller. Tamamen engelleyemez. Yani ben sadece kahve içeceğim, karaciğerim yağlanmayacak değil. Ama kahve koruyan faktörlerden bir tanesidir. Yaklaşık sekiz tane kansere karşı kahvenin koruyucu etkisi bildirilmiştir. Kahvenin. Ama sürekli kahve tüketirseniz daha erken ritim bozukluğu yaşarsınız. Panik atak olursunuz. Neden? Çünkü sürekli kafein aldığınız için vücutta anksiyeteyi, o heyecanı arttırıyor. O heyecan hissi artınca da olaylara durup dururken bir panik bozukluk şeklinde tepki verebiliyoruz. Gün içerisinde anksiyetemiz daha yüksek olabiliyor. Sürekli kahve içmek vücuttan su atılımını arttıracağı için vücutta bir sıvı kaybı ve vücutta kuruma, tansiyon dalgalanması olabilir. Gebelerin kahve tüketiminin fazla olması düşük doğum ağırlığıyla, yani e, anne karnındaki bebeğin ağırlığının düşük olması, yani gelişme geriliğiyle sonuçlanabiliyor. Kahvenin faydası çoktur ama doz aşımı yapılmaması lazım. Neden bunu söylüyorum? Yani günde iki kupa kahveyi çoğu kişi tüketebilir. Hani böyle özel gruplar haricinde çoğu kişi tüketebilir ve faydalıdır da. Ama filtre kahve olması lazım. Yani espresso da bir filtre kahvedir. Filtre edilmiş bir kahvedir. Ama hazır kahve olmaması lazım. Özellikle şu ikisi bir aradalar, üçü bir aradalar. Onlar kahve değil, kimya fabrikasıdır resmen. Yani bu tür kahve içenler ben kahve içiyorum demesin. Hani suya attığınızda direkt rengi değişiyorsa suyun, instant kahve, hazır kahve ise eğer, granül kahve ise bunlar zararlı. Ciddi bir şekilde antioksidanı düşüktür bunların.
O şeyler falan, kafe mokkalar, frappeler vesaire.
Şimdi moka demek aslında bizim için problem değil ama moka ile beraber içine krema giriyorsa, şekerli kremalar giriyorsa, o frappelerle beraber hani içine bir şekerli sos giriyorsa onlar bizim için problem. Yoksa kremadan kastı sütse bizim için sorun değil. Ama krema ile beraber içine giren şey karamelse, karamel ciddi anlamda toksik bir gıdadır. Şekerin yanmasıyla elde edilir. Ve boyar maddelerse çok güzel renkler veriyor, veriyorlar biliyorsunuz. Çok güzel tatlar veriyorlar. Yani kahvede tatlı bir tat varsa, şekerli bir tat varsa o kahve faydalı olmaktan çıkmıştır diyebiliriz. Ya da faydası azalmıştır diyebiliriz. Yapılmış bir çalışma var çünkü. Kahveyi günde tek şekerle içenlerde bile kahvenin faydası devam ediyor.
Ne diyorum bakın, kahve, hiç kahve içmeyen bir grup var. Bir de kahve şekerli içen grup var. Kahve şekerli içen grubun e, kalp krizi ve inme riski hiç kahve içmeyen birinden daha az. Yani şekerli bile içse kahveyi yine de faydası devam ediyor.
Ona rağmen. Peki bu e, Covid aşısı muhabbeti hocam. Ne dersiniz bu konuya?
Covid aşılarıyla ilgili son zamanda spekülasyonlar arttı. Bunun sebeplerinden bir tanesi genç yaşlarda ortaya çıkan semptomlar. Yani sanki aşı olan her kişi kriz geçirecekmiş gibi bir algı ortaya atıldı. Aslında bunlar büyük bir kısmı algı. Algı kelimesini özellikle seçiyorum. Çünkü altta bir nedeni var. Neden peki bu sebepler, neden bu bir algı haline geldi? Özellikle aşılama ile beraber insanlar bazen göğüs kısmında bir ağrı hissetmeye başladılar. Ağrı, çarpıntı hissetmeye başladılar. Tansiyon dalgalanması olmaya başladı bu bireylerde. Bunlar hep kalple ilişkili semptomlar olunca ve sonuçta diyelim ki bir milyonda yaklaşık yetmiş ila seksen kişi bugün kalp krizi geçirecek. Bu yetmiş ila seksen kişiden kırkı aşı oldu, kırkı aşı olmadı. O aşı olmayan kırk kişi kriz geçirdiğinde hiçbir sorun olmuyor. Kalp krizi geçirdi deniyor. Ama öteki seksen kişiden kırkı aşı olduktan sonra ki yakın zamanda kriz geçirirlerse eğer direkt aşıya bağlanıyor. Ben şunu demiyorum. Aşının hiçbir riski yoktur demiyorum. Yani risk yarar dengesi yapıldığında elimize başka bir tedavi olmadığı için bu hastalığı, özellikle kronik hastalığı olanlar ve Covid'i nasıl atlatacağını bilemediğimiz için bizim hala insanlarımız ölüyor. Yani şu anda bile, şu güncel zamanda bile her gün yetmiş seksen insan ölüyor Covid'den. Covid ve Covid'e bağlı hastalıklardan. Yani Covid oluyor, sonrasında başka bir pnömoni, zatürre oluyor, böbrek yetmezliği gelişiyor, yine vefat ediyor. Bizim bu insanları koruyacak elimizde başka bir şey yok. Etkisi kanıtlanmış bir tedavi yok. Elimizdeki tek tedavi, yani tedavi değil aslında bu. Elimizdeki tek kozumuz aşı. O yüzden biz bu bireyleri aşılamayı öneriyoruz. Ama yan etkiler ortaya çıkmıyor mu? Aşı sonuçta etki mekanizması demek vücutta o mikrobun yaptığı etkiye benzer bir etki yaparak vücut mikropla karşılaştığında ona karşı daha çabuk reaksiyon vermesini sağlayan bir farmakolojik ajandır. Yani aşı olması demek o kişinin o hastalığı bir nevi e, geçirmiş gibi kabul etmesi neden olur. Bunu neden söylüyorum? Eğer ki hastalığı tamamen hastalığı geçirseydi, aşı olmasaydı daha ağır atlatabilirdi. Ve nasıl atlatacağını bilemezdik. Aşı yapıldığında vücutta bir enflamasyon tetikler. Bu olması gereken bir şeydir. En, en basit bir griple olduğunda vücutta bir enflamasyon oluşur. Migren bile olduğunuzda, başınız bir ağrıdığında vücutta bir enflamasyon oluşur. Aşı da aynen bunun gibi bir enflamasyon neden olur. Vücutta bir bağışıklık yanıtını uyarır. Olması gereken şey budur. Bağışıklığın bunu öğrenmesi gerekir. Bu mikrobu, bu mikrobun üzerindeki reseptörleri tanıyarak sonrasında buna karşı hızlı yanıt oluşturması gerekir. Ama Elimizde başka bir şey olmadığı için, biz bu aşılamayı yaptığımız için, yani aşılama sonuçta aşıyı üreten biz değiliz. Doktorlar için söylüyorum. Aşıyı e, zorunlu hale getiren biz değiliz. Aşıyı bir kural haline getiren Sağlık Bakanlığı. Neden? Çünkü elde veriler var, bilimsel veriler var. Hastalığı önlediğine dair, hastalığın şiddetini azalttığına dair. Ama aşıyla beraber göğüs duvarında ağrı olabilir. Aynı hastalıkta olduğu gibi. Çünkü her gribal enfeksiyondan sonra, her viral enfeksiyondan sonra göğüs duvarındaki kaslarda spazm olabilir ve bu göğüs ağrısı yapabilir. Nabız artabilir. Çünkü vücutta bir enflamasyon tetikleniyor. Bağışıklık yanıtı ortaya çıkıyor. Ateş ortaya çıkabilir. Biraz ağır atlatabilirsiniz. Bu aşının yan etkisinin olması aşı bizim için her zaman için kötü yapmaz. Ama genç yaş bir insan hiç Covid geçirmeyeceği vardı belki de. Aşı geçirdiği için miyokardit olabilir. Bakın bunu söylüyorum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü yani yüz binde bir de olsa bu risk yok mudur? Vardır. Ama risk yarar dengesini oturttuğumuzda yarar çok daha yüksek, risk çok daha düşük olduğu için bu aşılamaya devam ediyoruz. Elimizde başka ajan olmadığı için.
Peki hocam şuna da değinmek istiyorum. Ee, bunların yanlış bir algı olduğunu ya da dozuyla alakalı olduğunu söylediniz. Peki istemeyerek, yani yanlış bilerek e, kalp krizini tetiklediğimiz bazı alışkanlıklarımız var mı toplum olarak?
En büyük sebep sigara. Genç yaşlı.
Ama bunun zararlı olduğunu biliyoruz zaten.
Zaten biliyoruz. Stres, stresin farkında değiliz. Bakın metropolde yaşıyoruz. İnsanlar çok ciddi bir şekilde stresliler. Sabah çok erken kalkıyorlar, akşam geç yatıyorlar. Uyku düzenleri bozuk. Yani uykularından çalıyorlar. Gece birde yatıp sabah altıda kalkan bir insanın bir süre sonra kalp damarlarından etkilenmeme ihtimali yok. Yani fark etmeden.
Hocam stres galiba en önemsenmeyen,
Se- sebep kortizon çünkü.
İnsanlar çok önemsemiyor galiba stresin yani yol açabileceği etkileri.
Farkında değiller. Farkında değiller. Yani stresli olduğunun farkında değiller. Saçları başları dökülüyor. Kilo alıyorlar. Gün içerisinde tansiyonları çıkıyor. Nabzı yükseliyor. Çarpıntı hissediyor. Huzursuz. Etrafındakilere karşı gergin. En ufak bir hataya toleransı yok. Uykusuz geziyor ama bunun
Bu iş en nihayetinde nasıl biter hocam peki? Önüne geçilemeyen stresin.
önüne geçemez stres mi?
En nihayetinde.
En nihayet kalp krizidir. Ama bunun öncesi vardır. Bir kişi bir anda kriz geçirmez. Yani buradan hani seyircileri de korkutmaya gerek yok. Neden bunu söylüyorum? Bunun belirtileri vardır. E, stresli bir insanın önceki kortizon seviyesi yükselir. Kortizon seviyesi yükselirse kan tahlillerine bakılarak mesela aşırı kan şekeri yükselebilir. Yeme bozukluğu gelişeceği için karaciğer yağlanması daha çabuk oluşur. Bel çevresinde yağlanma olabilir. Uyku düzeni daha bozuktur. Yani ben stresliyim, kriz geçireceğim değil. Yani stresin neden olduğu başka şeyler de vardır. Bir panik bozukluk gelişebilir. Gün içerisinde anksiyete bozukluğuna e, neden olabilir. Sürekli stres maruziyeti.
O zaman dolaylı yoldan etkiliyor.
Hem dolaylı ama aslında şöyle değil. Mesela dolaylı olan etkiledi. Yıllar içerisinde kalp damar hastası oldu. Damarda yüzde seksenlik darlık yapan bir plak var. yüzde seksen darlık var damarda. Ani ve yüksek doz streste bu plak yırtılabilir.
Yani dolaylı etkileri de var, direkt etkileri de var. O yüzden hani mesela diyoruz ya, me, me,
Ya ani ve yüksek streste ölüm de sonuçlanabilir yani.
aynen öyle.
Peki hocam son olarak şunu da sormak istiyorum. Aslında daha önce soracaktım da konu buraya geldi. Ee, hem genç yaştakiler ki onlar bu işi çok fazla önemsemediği için, hani kendilerinden beklemediği için, hem de ileriki yaştakiler için. Ee, en net belirtiler nedir hocam? Ben özellikle gençleri merak ediyorum bu arada.
Kalp, kalp hastalıkları için mi?
Evet.
En net belirti göğüs ağrısıdır. Krizin belirtisi göğsün ortasında başlayan baskı, sıkıştırma, yanma tarzındaki bir göğüs ağrısıdır. Genellikle on beş dakikadan uzun sürer, altı saate kadar da sürebilir. Ama bu ağrı başladığında baktınız ki ağrı devam ediyor, on beş dakikayı da geçti, hemen acile.
Bunlar gençleri kapsıyor değil mi?
Evet, herkes için. Yaşlarda da, gençlerde de kalp krizi en sık belirtisi göğüs ağrısıdır. Çeneye, sol kola, karna vurabilir, sırta vurabilir. Ama yaşlılarda biraz da nefes darlığı, batma tarzındaki ağrılar, sağ tarafa vuran ağrılar şeklinde çıkabilir. Yaş arttıkça ağrının karakteri biraz bozuluyor. Sinirsel hücrelerde hasar olduğu için ağrının karakteri bozulabiliyor. Ama gençlerde genellikle tipik göğüs ağrısı bekleriz. Çarpıntılar olabilir. Ani başlayan, beş dakikadan uzun süren nabzın yükseldiği, yüz ellinin üzerine çıktığı çarpıntılar bir ritim bozukluğu belirtisi olabilir. Ya da eskiden efor kapasitesi daha iyidir. Artık efor sarf edemiyordur. Yokuş merdiven çıkamıyordur. Nefes darlığı ortaya çıkmıştır. Bu da yine kalp hastalığı belirtisi olabilir.
Hocam çok teşekkür ederim. Değerli yorumlarınız için, katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Umarım çok faydalı olmuştur.
Umarım hocam. Son olarak eklemek, eklemek istedikleriniz de varsa onları da alalım.
Bence gayet iyi konuştuk. Teşekkür ederim davetiniz için.